Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ejderha zırhı şans çarkı oyuna eklendi. Hemen şu çark Lucky Spin'den bir içeriye giriş yapalım. Gördüğünüz gibi bizi böyle bir çark karşılıyor ve bu çarkta yükseltilebilir bir ejderha zırhı A K M seti de var. Her gün bunu on U C'ye ilkini açabiliyorsunuz. Biz şimdi önce bunu deneyeceğiz. Ondan sonra etkinliklerle geçici, yani üç gün süreli olarak bu ejderha zırhı ekranda gördüğünüz seti nasıl alabileceğinizi de göstereceğim. İlk gün on U C'lik bir spin çevirelim. Bakalım ne gelecek. Yani o ejderha zırhı setinde dursaydı gerçekten çok şaşırırdım. Bir tane boya verdi. Tamam diyoruz, geçiyoruz. Şimdi etkinliklerde gördüğünüz gibi burada Savaşçı Ejderha etkinliğimiz var. Bu Savaşçı Ejderha etkinliğinden biz ejderha boynuzları kazanacağız. Etkinlik yirmi ikisi ile beş Mart arasında devam edecek. Gördüğünüz gibi oyuna giriş yaparak ben bir tane ejderha boynuzu aldım. Her gün bu görevleri yaparak ejderha boynuzu kazanabilirsiniz. iki maç tamamlayınca bir tane, dört maç tamamlayınca bir tane, takım halindeyken bir maç tamamladığında iki tane, takım halinde arkadaşlarınla üç maç tamamladığında da iki tane veriyor. Yani her gün takım arkadaşlarına üç maç yaparsan buradaki görevlerin hepsini tamamlamış olursun. Bunları topladıktan sonra ejderha takas dükkanına gidiyoruz. Benim önceliğim malzeme sandığı ve klasik sandık kupon parçacıklarını almak olacak. Biliyorsunuz biz kupon parçacıkları topluyoruz, sandık biriktiriyoruz ve sandıklar geldiğinde yüklü miktarda sandık açıyoruz Sena ablanızla beraber. Bunun yanında bu sandık kuponları bittikten sonra eğer daha elinizde savaş boynuzu kalırsa siz de gördüğünüz gibi ejderha zırhı setini üç gün süreli olarak alabilir. Ejderha zırhı kafasını da aynı şekilde üç gün süreli olarak yirmişer ejderha boynuzu karşılığında alabilirsiniz. Eğer ben bunları üç gün süreli olduğu için almayacağım derseniz de bu ikisine karşılık kırk ejderha boynuzuna bir tane savaş ejderhası avatarı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi yaldız setini ben aldım. Yaldız setiyle ilgili de videomu videonun sonunda değineceğim. Ek olarak etkinliklerde yine biliyorsunuz önceden videosunu yaptığım Dream Team etkinliği vardı. Yeni bir haftaya geçtik. Yeni takımlar kurabiliyorsunuz artık ve bu kurduğunuz takımlarla da gördüğünüz gibi Bir maç, üç maç tamamla, beş düşman öldür, sekiz düşman öldür gibi günlük görevleri yaparak bu sefer bu hafta gül kazanıyoruz ve kazandığımız bu gülleri de Rüya Takımı takas dükkanından gördüğünüz gibi görev kartlarına veya süreli elbiseye, A G ve B P'ye çevirebiliyorsunuz. Dediğim gibi önceliğimiz yine sandık biriktirdiğimiz için klasik sandık kupon parçacıkları ve malzeme sandığı kupon parçacıkları olacak arkadaşlar. Umarım siz çevirdiğiniz on U C'lik günün ilk çarklarında daha iyi öğelerle karşılaşırsınız. Videonun bu kısmından sonra artık yaldız seti ile ilgili bilgilendirmeye geçici olacağım. Hadi şimdi bir ona bakalım.
Şimdi shop'a giriyoruz. Burada diğer kısmında gördüğünüz gibi yaldız paketimiz var. Yaldız paketini yüz elli U C'ye açıyoruz. Her ikisinde de yüzde yüz yazıyor. Burada çok fazla soru geliyor. Biz yüz elli U C'ye bunu aldığımızda ikisinden biri mi çıkacak? Yoksa her ikisi mi çıkacak? Sonra gidip bana şapka verir sadece diye korkan arkadaşlar olmuş. Hemen yüz elli U C'ye ben bir tane açıyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Gördüğünüz gibi her ikisi geliyor arkadaşlar. Siz de korkmadan bu yaldız paketini eğer bu kıyafetleri beğeniyorsanız açıp alabilirsiniz. Ben şahsen çok beğendim. Onun için de açmaya değer buldum. Hemen giyelim kıyafetlerimizi. Gördüğünüz gibi kıyafet artık üzerimizde gayet de şık duruyor. Siz de yüz elli U C vererek bu seti komple alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.